Ben bir tanesinin yorumunu okudum.
Da. Evet abi.
Hani ne neydi ne oldu?
Abi öyle. Mehmet abi.
Yani e, belediye başkanımız da gelmiş galiba Mustafa Bey.
Evet evet. Mustafa Gürkan da geldi abi.
İnsanlar çok şey oldu. Yani Mustafa Bey herkesin arkasındayız biz.
Evet evet. Kesinlikle abi.
Tabii.
Kim olursa olsun A parti B parti önemli değil abi.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Belediyeler mi?
Evet abi.
Sabahleyin açtı televizyonu belediyeler vallahi ileyce vız geçiyor.
Ha.
Başlangıcı, ortası, sonu aynı kelimeye geliyor. Yemin ederim. Kennedy dahi Adem'le Havva'dan günümüze dahi 2165'e kadar. İstersen 2500'e kadar da aynı kelimeye geliyor. Bitirdiler. Kalmadı.
Bitirdiler abi evet.
Kalmadı. Altı oklar çıktı.
Evet abi.
Parti altı oklar çıktı tüm dünyada.
Evet evet abi. Her partinin bir sembolü var abi ya.
Hepsine el koydu. Yani parayla.
Evet. Kim koyan kim abi?
Parayı kim parayı kim koyuyor altı okları alıyor.
Allah Allah.
Tabii. Üç oklardı, altı oklar. Ee, zaten altı ok AK Parti zaten abi.
Böyle 3 6 9 diye gidecek herhalde öyle mi? 6 ok AK Parti değil abi. 6 ok CHP. Evet abi.
CHP'de aa, deva çıktı abi şimdi. Altı ok Hipokratların elinde reçete yazanların.
Bir siyasi konuşmasak olur mu abi? Siyasi bizim dışımızda olan şeyler ya Cihangir abi.
Ya benim için fark etmez. Bak ben.
Tamam.